Sevgili Divan Başkanım, Galatasaray Divanı'nın değerli üyeleri, değerli hazirun, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Divan Başkanımızın açılış konuşmasında yapmış olduğu konulara ilişkin hassasiyeti için teşekkürlerimi sunmakla başlamak isterim konuşmama. Biraz önce bir hukukçu kardeşimiz bir mahkeme sonucunu bize bildirdi. Bu durumda aklıma şu geldi. Eğer tuz kokmuşsa lezzetli yemek yapma şansımız da pek kalmıyor maalesef. Ben Galatasaray Kulübü için her zaman şunları söylemek isterim. Galatasaray bir spor kulübüdür. Hiçbir zaman Galatasaray bir siyaset kulübü olmamıştır şimdiye kadar. Dolayısıyla Galatasaray'ın tarihine baktığımızda çok eskidir, 1905'ten beri, ama Türkiye tarihinde siyaset her zaman olduğu halde Galatasaray'ın içinde hiç olmamıştır. Ne Metin Oktay zamanında vardı, ne Turgay Şeren zamanında, ne de daha sonra. Ama maalesef ve maalesef görüyorum ki bizim bu can kulübümüz siyasetle zaman zaman kol kola girdiği, zaman zaman bazı konularda hiç gereği yokken fikir beyan ettiği bir sürü konuşmalar duyuyorum ve beyanatlar duyuyorum. Bu konuda son derece üzülüyorum. Dediğim gibi Galatasaray Kulübü mutlaka sorunları olacaktır, vardır. Hem maddi sorunlar da olabilir ama aklı selim bizim için her zaman önemlidir ve aklı selim galip geldiği müddetçe Galatasaray huzura bir şekilde kavuşacaktır. Yani mali boyutların bir şekilde öyle ya da böyle aşılacağına inanıyorum. Çünkü Galatasaray camiası, Galatasaray Kulübü akil insanlardan oluşmuş bir kulüptür. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Son derece teşekkür ediyorum ve herkese saygılar sunuyorum değerli başkanım.